Merhaba çocuklar. Bugün İsmail Ammar boyama yapacak. Pastel boyayla civcivi boyayacak.
Ne yapayım?
Hazır mısın anneciğim?
Bundan.
Siyahla mı boyamak istiyorsun?
Kilidi.
Hadi al bakalım.
Bastım şu anda.
Bastır bakalım bir boyayabilecek misin? Oldu mu? Eline mi geldi?
Elime gel.
Tamam, elini yıkarız geçer. Boyayabiliyor musun? Parmaklarını mı çizeceksin? O zaman onu bu alttaki kağıda yapalım mı? Bak ben sana yardım edeyim.
Anne. Anne. Hayır.
Elini bak buna yap hadi, buna koy.
Hayır öyle.
Hangisini istiyorsun?
Hayır Allah.
Tamam. Ona mı çizeceksin? Tamam hadi çiz bakalım. Oldu mu? Başka? Başka hangi rengi almak istiyorsun? Kırmızı mı? Tamam. Hadi şimdi onunla boyama yapalım. Birazcık bastırırsan boyayabilir. Bastır. Bir tane daha al istersen. Maviyi almak ister misin? Evet. Hadi boya bakalım.
Yanlış.
Hangi renk o?
Şu.
Mavi mi?
Yanlış.
Evet, o mavi boya anneciğim.
Hayır boyuyorum.
Ördeğin gözlerini de boyar mısın? Bak burada ördeğin gözleri var. Küçük boya ama küçük. Ağzı.
Şu.
Ağzını, ağzını turuncu yapalım mı?
Bak ben yaptım.
Bak bu turuncu. Turuncuyla ağzını yap.
Şunu hızlı yapayım.
Nasıl? Öyle öyle mi boyayacaksın sen?
Babaladım. Anne buraya tipatını yıkalım.
Yok.
Olur.
Olmaz.
Olur olur.
Olmaz olmaz.
Şu anda yıktım.
Hadi bakayım bir tane daha boya alır mısın?
Şunu atalım mı şunu?
Ama o zaman onu çıkartırsan elin boya olur.
Çıkartalım mı?
Bence çıkarmayalım.
Çıkartalım önce.
Neden?
Önce katalım. Önce çöplerini atalım. Çöplerini. Çöplerini atalım ben.
O çöp değil ama.
Açalım dedim.
Sana açalım dedim.
O zaman koy, evet oraya koy.
Bir tane koyayım.
Tamam koy.
Koyalım koyayım.
Tamam.
Pislik ama babam. Babam pislik oldu babam.
Baban yapmadı onları.
Baba ne yaptı bunu? Ne yaptı? Pisletti bunu.
Baban yapmadı onları.
Yapmadı sadece.
Bunları dün aldık biz sana. Sen boyama yapmayı seviyorsun ya, senin için aldık biz bunları.
Şunu da yutayım.
Onu da mı yırtacaksın?
Anne hiç.
Tamam, o kadar kalsın. Sonra temizleriz, olur mu? Şimdi resim yapalım. Bak çevir bakalım, arka sayfada ne varmış. Çevirir misin?
Bunları.
Tamam. Çevir bakalım bunu. Bu, ka- bu kağıdımızı bir çevirelim.
Naneni
Aa bak çok güzel bir tane ayıcık varmış.
taktım.
Hangisini alacaksın?
Kabını atıyorum.
Kırmızı.
Kabını yutalım.
Hepsini yırtma ama.
Hepsini yutacağım.
Tamam o zaman. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.